Zafer Şahin.
Buyurun.
<laughs> Telefonda.
Buyurun hemen.
Ya yüzde yirmi sen pazartesi akşamı dedik ki ya Zafer sen Ankara gazetecisisin, bilirsin bu işleri, yüzde kaç olacak e, memura zam? E, sen yüzde otuz dedin. yirmi beş çıkınca dedik ki ya bizim Zafer bilemedi dedik. <laughs> Şimdi üstüne yüzde beş daha ilave edilince madem bizim Zafer bilemedi diyoruz, bizim Zafer bildi demesini de bilmemiz lazım. Tebrik ediyoruz. <laughs>
Çok çok teşekkür ediyorum. Keşke herkes sizin kadar hakkaniyetli olsa. <laughs> Yani ben de e, hani o gün otuz diye söyledik çünkü konuşulan oydu. E, yirmi beş olunca hani haliyle bize de biraz tepki oldu. Hani işte e, otuz olacaktı diye.
otuz diyordun filan.
Ama bugün e, zaten Sayın Cumhurbaşkanı da ifade etti, hani vatandaşın gündeminde ne varsa bizim gündemimizde de o vardır diye.
Evet.
Dünden beri Ahmet Bey hani o oran açıklandığından beri e, ben açıkçası bugün bekliyordum. Hatta dün akşam bu yönde bir paylaşımda da bulundum. Ben bunun çalışanlar ve emekliler lehine artacağına e, dair kuvvetli bir umudum var diye. Bugün de öyle oldu. Yani genel olarak bu yüzde otuzluk zam oranı e, hani evet şimdi ne olsa illaki beğenmeyen çıkacaktır ama hani günün koşullarında şu şartlarda e, bir nebze çalışanı, emekliyi e, memnun edebilecek bir oran gibi görünüyor Ahmet Bey. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii şu da var.
Yani
Asgari ücret evet yüzde elli dört arttı ama yılın ikinci yarısında yine zam gelecek memur ve emekli maaşlarına. Yani o zaman yapılacak zamla aslında asgari ücretin yılda bir kez arttığını düşünürsek e, rakamlar e, üç aşağı beş yukarı eşitlenecektir diye tahmin ediyorum ben.
asgari ücret e, oranında zam yapılmış olacak diyorsun. E, biraz kademeli oldu bilmen ama yine de bildin yani sonuç olarak. <laughs> Tebrikler tekrar. Teşekkürler. Görüşmek üzere en kısa zamanda.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Gaffar Bey.
Ben bir cümle daha eklemek istiyorum. Şimdi e, gelişmelere bağlı olarak ikinci yarısında tekrar artış olacak filan, bu ekonominin geleceğine olan e, şüphedir. Dolayısıyla bu konuda hükümetin kararlı olması lazım. Yani e, gelişmeleri siz yönlendiremezseniz kim yönlendirecek ya? Dolayısıyla enflasyonu düşüreceğiz e, ve e, normale döneceğiz. Böyle altı ayda bir artış değil, yıllık artışlara döneceğiz demesi lazım. Kendine güvenen, ekonomisine güvenen bir iktidarın.
İstikrarlı bir ekonomi.
Evet, istikrarlı, özgüven olan bir iktidarın.
Gaffar Bey.
Yani şimdi yüzde yirmi beş beklentinin altında kalmıştı. Ama şöyle söyleyeyim, yani bugün elimizde şu Temel gıda ürünleriyle, temel tüketim ürünleriyle ilgili enflasyonu, fiyatları önümüze aldığımızda yani yüzde seksen de yetmiyor, yüzde yüz de yetmiyor. Gerçekçi olalım. Fakat şunu tespit, özellikle gıdada.
Gıdada özellikle, temel gıdada.
Şimdi şöyle, enflasyon biliyorsunuz bir paket, bir sepet. Enflasyon sepetini içine bir sürü şey giriyor. Eğitim de giriyor, işte turizm de giriyor, çeşitli harcamalar var. Fakat toplumun dar gelirli kesimleri, sabit gelirli kesimleri enflasyonist ortamda önce o harcamalardan bir vazgeçiyorlar. Yani zaten harcama paketi gıda, kira, ulaşım gibi kalemlere sıkışıp kalıyor. Dolayısıyla insanların yaşadığı enflasyonla açıklanan enflasyon aynı olmuyor.
Tabii.
Yani hani insanlar şikayet ediyor ya, diyor ya enflasyon rakamı bu, o zaman biz niye bu sıkıntıyı yaşıyoruz? Sebebi bu.
Yani haklı aslında onu söyleyen.
Tabii, tabii haklı. Haklı.
Çünkü o bütün bir enflasyon rakamına bakıyor. Oysa sadece gıda fiyatına baksa o şeyi görecek, yüksekliği.
Tabii. Bravo. Bravo, bravo. Buna Ahmet Bey yani bireysel enflasyon da deniyor. Mesela Financial Times bir şey yapmış. Bir e, internet sayfası var. Giriyorsunuz. Harcama kalemlerinizi oraya yazıyorsunuz. Size sizin yaşadığınız enflasyonu veriyor. Yaşadığınız enflasyon açıklanan altında da kalabilir. Harcamalarınıza bağlı olarak üstünde de kalabilir. Ama özellikle sabit gelirler, dar gelirler göz önüne alındığında enflasyon genelde açıklanan üstünde kalıyor. Çünkü gıda fiyatları, temel tüketim ürünü fiyatları çok artmış. Bu olay şöyle başladı. Pandemi sonrasında bu dünyada ipi eline almak isteyen bir küresel ekip var. Yani Amerika'da da Biden'ı başa getiren ekip bu. Avrupa'da da şimdi Yeşilleri mesela Almanya'nın başına geçiren ekip, Ukrayna Savaşı'nı kışkırtan ekip. Bunlar büyük yoksullaştırma projesini açtılar. Yani dünyadaki halkların mülksüzleştirilmesi ve büyük yoksullaşmaya itilmesi. Bunun içinde en önemli vuruş noktası gıdaydı. Dünyada gıda fiyatları açıklanamayacak bir şekilde arttı. Çünkü şöyle, kapitalist ekonominin kendi mantığı, yani kendi söyledikleri bu kapitalistler diyorlar ki efendim bir ürün çok...
Ama en çok da Türkiye'yi vurdu bu.
Şimdi ona geleceğim Ahmet Bey. Şimdi bir ürünün ya arzının çok azalması lazım ya da talebinin çok artması lazım. Böyle astronomik artışlar olması için. Yani dünyada nüfus çok artmadı. Büyük patlamalar olmadı. E dünyada gıda üretimiyle ilgili...
Ya dünyayı bırak, Türkiye açısından baktığımızda Türkiye'de hiç olmadı böyle bir şey.
Şimdi, şimdi evet, yani Türkiye özeline gelelim. Hiç olmadı. Yani ne nüfusta çok büyük patlama var ne de üretimimizde çok büyük bir düşüş var. Ama ama maliyetleri kontrol edemiyoruz.
Her şey normalken ama işte orada akaryakıttı, şuydu,
Yok. Bir başka
Tamam.
buydu, bir sürü şey girdi devreye.
şey daha var.
Şimdi
Ertelenen ertelenen talebin toptan çekimi vardı.
ertelenen talep de var.
Hah, o vardı.
Şimdi erte, ve ertelenen, şimdi tamam.
Onu atlamayın. Pandemi sonrasındaki en büyük şey odur.
Ertelenen talebin toplam çekimi fırsatçılara bir alan oluşturdu. O dalganın üzerine bindiler. biri iki ile, ikiyi dört ile, dördü sekiz ile çarparak ilerlediler. Financial Times'da yayınlanan makale şunu söyledi. Sri Lanka'da isyanlar çıktığında, hatırlayın, çok büyük isyanlar çıktı. Dedi ki ya biz dedi bu krizde önce Türkiye'nin devrilmesini bekliyorduk. Bakın burası çok kritik. Ya demek ki Türkiye'nin devrilmesini, Türkiye'de iç karışıklık çıkmasını bekleyen bir ekip var. Açıkça yazdılar bunu Financial Times'da.
Peki bu başka bir tartışma konusu.
Şimdi bunu şuraya bağlayacağım.
Daha
Bunun sonucu şu oldu. Toplumda, tüm dünyada Sabit gelirler sıkıntı yaşamaya başladılar. Ulusal devletler de bazıları buna direniyor, bazıları direnmiyor.
Şu, şu memur maaşları ile ilgili çok soru var, geliyor.
Tamam, tamam, tamam.
Güncel, hızlı konuşmamız gereken.
Ben hemen bağlayayım, memur maaşına geçeyim.
Yüzde otuza ne diyorsunuz? Yüzde yirmi beşten otuza çıkmasına ne diyorsunuz?
Şimdi baştaki, baştaki izahı açayım diye söylemiştim.
Onunla bitirelim.
Yani neden yetersiz ama yüzde, yüzde otuz bugün mevcut koşullar altında belli ki hükümet, devlet imkanlarını zorluyor ve emekçiyi ezdirmemek için bir zam açıklıyor. yirmi beşti. Biz çok patırtı kopardık dün akşam. Yani hayır dedik, olmaz dedik. Ee,
Onların da belki etkisi oldu. Yani
benim tahminim o yönde. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın iktidara taşıyan güç emekçilerdi. Yani toplumun en alt kesimleri, emeğiyle çalışanlar, ücretliler, dar gelirliler. Sayın Cumhurbaşkanı'nın iktidara taşıyan, yirmi yıldır iktidarda tutan da onlar. Onların sesine de çok hassas olduğunu ben biliyorum. Hepimiz biliyoruz. O ses bence isabetli bir yere ulaştı. Bir beş puan daha geldi ama o beş puandan daha önemlisi bence en düşük emekli maaşlarının üç buçuktan, üç buçuk olmuştu. üç buçuktan beş bin beş yüze çıkması. Çünkü orası çok kırılgan bir şey. Bir de şunu eklemek isterim. Mesela asgari ücrete çok önemli.
en önemlisi o bence, o da.
Asgari ücrete neden yüzde yüz zam yapılırken diğerleri altında kalıyor? Şunu unutmayalım. Asgari ücretler toplumun en alt gelir tabakasını oluşturuyor. Dolayısıyla siz hep yüzdelerle zam yaptığınızda, yani yüzde yirmi alttakine yüzde yirmi geliyor, üsttekine yüzde yirmi geliyor. Aradaki fark iyice açılıyor. Onun için aşağıdakinin biraz daha kayırılması gerekiyor. Hani asgari ücretin daha yukarıda kalmasının böyle bir mantığı var. Bu da isabetli bir şey.
Ben em, evet.
İnsanlar mutlu mu? Bu yüzde otuzdan. E, genel olarak şöyle, benim izlenimimi söyleyeyim. Ya derdimize derman olmadı, yani yüzde yüz çözüm olmadı ama şunu gördük. Devlet bize doğru yaklaştı. Sesimizi duydu.
yirmi beşten daha iyi.
yirmi beşten daha iyi, bir de önümüzdeki günlerde başka müjdeler de gelebilir. Yani iki bin yirmi üçte başka müjdelerle de karşılaşabiliriz diye bir heyecan dalgası, olumlu bir dalga oldu.
Emin Bey, çok soru var. iki bin öncesi, iki bin sonrası emekli maaşlarındaki farkın düzelmesi gerekmiyor mu? Ne diyorsunuz bu konuda?
Evet, iki bin e, öncesinde e, şu an altı bin üç yüz yirmi yedi lira, e, iki bin sonrasında da e, beş bin beş yüz liraya yükseldi. Orada bir taban aylık uygulaması vardı. E, üç bin beş yüz liraydı. Bu beş bin beş yüz liraya e, yükseldi. Ha, bununla ilgili iki bin öncesinde e, yaşanılan e, ekonomik olarak enflasyondan dolayı e, daha önceleri e, bir intibak yasası alındı ve bu intibaktan dolayı e, şu anda iki bin e, öncesindeki rakam bir tık daha fazla ama iki bin e, sonrasında e, bu rakam taban aylık ko-, korumasıyla beş bin beş yüz lira. Sayın Cumhurbaşkanı e, dünkü yüzde yirmi beş açıklamasında bu rakam dört bin iki yüz elli üç liraydı. Dolayısıyla burada yüzdelik oranda refah payı verildiğinden e, ötürü bu rakam da beş bin beş yüz liraya çıktı. Şu an ekrana yansıtmış olduğunuz S S K iki bin sonrası Bağkur esnafı ve Bağkur tarımda beş bin beş yüz lira üzerinden başlıyor.
E, ve burada sayılar önemli baktığınız zaman. Bu sayıları, e, kişi emekli sayısı, e, kişi sayısından kasıt memur e, olarak şu an bizim üç milyon e, kişi e, memurumuz var. E, dolayısıyla e, emekli sayımıza baktığımız zaman da Temmuz iki bin yirmi iki Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kamuoyuyla paylaşmış olduğu verilerde emekli sayımız on üç milyon iki yüz bin kişiydi ve buna her ay elli bin kişi tahsis talep, yani emekliliğe başvuru yapılıyor. E, Dolayısıyla Temmuz'dan da Aralık'a kadar da e, üç yüz bin kişi de buradan geldi e, ve iki milyon iki yüz elli bin kişi de E Y T yasası üzerinden emekli olacak ve bunlar da beş bin beş yüz lira e, en taban aylığını alacak. Toplamda on altı milyonu aşan bir emeklimiz olmuş olacak. E, dolayısıyla üç milyonda e, memurumuz olunca yirmi milyonu kapsayan e, bir e, sayıya ulaşmış olacağız. E, sadece buradaki e, enflasyon verileri üzerinden memur maaşları, emekli maaşları e, bununla kalmıyor. Yine toplumun farklı kesimlerini de e, e, bu rakamlar değerlendiriliyor.
Tabii. Bu mesela bir, bir izleyicimiz ölüm aylığı alanlar çok zor durumda.
Bakacak olursak,
Emekli aylığı üç bin beş yüz iken üç bin dokuz yüz on beş lira alıyordu annem diyor bir izleyicimiz. Arada dört yüz on beş liralık bir fark vardı. Yapılan yüzde otuz zamla beş bin seksen üç lira oldu annemin maaşı. En düşük emekli maaşının altında kaldık diyor. Mesela bu ölüm aylığı alanlar açısından da bir bakılması lazım.
Engelli aylıkları için de aynı şey geçerli.
Pardon?
En, engelli aylıkları var. Onlar için de aynı durum.
Engelli aylıkları için.
Onlar için de çok mesaj geliyor.
Bağkurlar için dokuz bin gün çok dile getirin diye demiş bir izleyicimiz. Ne demek bu Emin Bey? Ben anlayamadım. Bağkurlar için dokuz bin gün çok.
evet, evet, e, emeklilerimizde emekli olabilmek için e, çalışma hayatında sizin belli kurallar var. Bu kurallar kanun üzerinden değerlendiriliyor. E, S S K emeklilerinde emekli olabilmek için e, si-, sigorta başlangıcınız e, kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş, yirmi beş yıllık süre geçecek ve minimum beş bin günle beş bin dokuz yüz yetmiş beş, e, gün arasında yetmişer, yetmiş beşer gün katlamalı şekilde gidiyor.
E dokuz bin gün nereden çıktı?
Evet, o dokuz bin günde Bağkur'da, yani S S K'da beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün, Bağkur ve emekli sandığında dokuz bin gün erkeklerde, gün kadınlarda hizmet olması lazım, doldurması lazım.
dokuz bin gün nereden çıktı? E çok ama o zaman yani haklı. Ha, haklı yani izleyicimiz.
Bununla ilgili talepler var.
Evet.
Biraz bu günler fazla, bu günlerin aşağı çekilmesiyle ilgili, e, Çalışma Bakanımız Sayın Vedat Bilgin geçtiğimiz aylarda bu E Y T yasası hazırlanırken ha, bugünlere bir, e, çok fazlalığıyla ilgili ufak bir, e, ipucu vermişti. E, bir düzenleme gelmesi gerekli, e, olmasıyla alakalı bir cümle kurmuştu. Ha, bu E Y T yasasında şu an için belli değil ama belki, e, orada Bağkurlara bir indirim gelebilir.
Gelebilir. Peki. Peki.
Ama kesin değil tabii ki, torba yasayı görmek lazım.
İnşallah gelir diyelim. Çünkü önemli bir konu.
Biraz kısa cevaplarsanız bir soru daha var. Ee, en düşük emekli aylığına iki bin T L zam yapılırken diğerlerine bin beş yüz T L zam yapıldı. dört bin ve üzeri maaş alanlara beş yüz T L eksik zam yapıldı diyor bir izleyicimiz. Doğru mu bu Emin Bey?
Şimdi e, burada aylık bağlanma oranları önemli. doksan dokuz öncesi çalışması, doksan dokuz iki bin sekiz arası ve iki bin sekiz sonrası. Burada siz ne kadar prim yatırıyorsanız onun üzerinden emekli maaşı alırsınız.
Ha, o bakımdan.
Dolayısıyla
Farklılık oradan kaynaklanıyor.
aynen öyle. Aynen.
Peki üç bin altı yüz ek gösterge birinci derece üniversite mezunu diğer memurlara da verilecek mi?
Evet, e, burada üç bin liraya yakın olarak e, bir ek bir e, ödenek gelecek. E, yılbaşından itibaren yetmiş bin liraya yakın da ikramiyelere buradaki artışlardan e, paylarını alacaklar. Yani burada ekranda görülen rakamlara üç bin altı yüz ek gösterge rakamları dahil değil.
Bir,
Onlar eklenti bir şekilde gelecek.
bir izleyicimiz de daha genel bir öneride bulunuyor. Diyor ki her artışı yüzdeyle çözmeye kalkarsanız adaletsizlik artar. Emekliye kesinlikle seyyanen bir sabit fark kesinlikle verilmeli. Emeklinin yaşaması için bu şart diyor. Olabilir mi böyle bir şey?
Bu yani sey- zaten aslında şöyle oldu.
Yapılan seyyanen değil mi?
Tabii zaten en düşük olana yapılan seyyanen yapılmış.
Ha, o da o değil mi?
Oran dışı yapılmış oldu. Ama yeri gelmişken oran dışı, yani ayrıca efendim bir maktu olarak beş yüz lira, bin lira, iki bin lira gibi, yeri gelmişken söyleyelim, en düşük düzeyde olanlar, yani engelli aylığı alanlar, ölüm aylığı alanlar, bu tip devlet yardımlarından faydalananlar da böyle bir beklenti içindeler.
Seyyanen demek oran dışı.
Özellikle en düşükle şehit gazi yakınları, en düşükle en yüksek arasındaki farkın çok açılmaması için bu gerekli.
Şehit gazi yakınları.
üç bin altı yüz ile ilgili de bir şey söyleyeyim. Çok gelen bir talep. Şu isteniyor. Şimdi dört yıllık okul mezunlarına verildi. Bir de iki yıllık yüksek okul mezunları var. Onlar da bu gösterge ile ilgili bir ek hak talebiyle devlete bakıyorlar. Onların da böyle bir talebi var.
Bakıyor. Doğru. Doğru. Dursun Bey, Dursun Bey size bir birisi de size, bir izleyicimiz de size biraz böyle laf atmış diyelim
Çünkü o da yüksek okuldur. Üniversite iki yıl okuyor onlar.
Evet.
tırnak içinde. Şimdi biz, bizim milletimizde bir milletvekili aylıklarına bir göz dikme, oraya böyle bir dikkat kesilme e, şeyi vardır.
Evet.
E, öteden beri ben gazeteciliğe başladığımdan beri ya o milletvekilleri ne maaşlar alıyorlar, götürüyorlar derler. Şimdi izleyicimiz de Dursun Bey çok güzel konuşuyor da sorar mısınız kaç lira milletvekili emekli maaşı alıyor, bir açıklasın. Milletvekili maaşları artışı nedir? Bir de onu dile getirsin filan diye.
Şu, şu an belli değil ama ben milletvekili maaşlarının e, birin dördüncü derecesinde öğretmen maaşlarına sabitlenmesi tarafındayım.
Bir daha söyleyin.
Güzel.
Milletvekili maaşlarının birin dördündeki öğretmen maaşlarına eşit olması gerektiği kanaatindeyim. Bunu da savunuyorum ben.
Çok güzel bir öneri.
Yani en düşük maaşı
Güzel öneri.
Var mı burada Onur?
işte
Öğretmen bire dört. on altı bin, yaklaşık on altı bin lira.
Öğretmen bire dört, on on altı bin lira, on beş
en az maaşı en
Evet.
bin dokuz yüz.
Evet.
az maaşı alan.
Bence güzel öneri.
Evet.
Ama yani niye böyle yapıyorsunuz?
Ben bunu ya on yıldır savunuyorum.
Ya bir dakika, şimdi sen milletvekilisin.
Bu konuda Atatürk'ün Atatürk'ün e, bir özdeyimi deyişi de var yani.
Ya bir dakika ama
Milletvekili maaşı bu konuda bir talimatı da var yani.
nedir talimatı?
Öğretmen maaşlarına e, öğretmen maaşlarından fazla olmamalı diyor. Evet, evet.
Milletvekilleri için mi? Güzel demiş o zaman, vazgeçtim.
Evet.
Tamam, Atatürk
yüz yıl önce demiş.
Sen
dediyse
Vallahi bakın
şey diyor bekliyordun değil mi?
doğru demiş.
Kavga çıksın bekliyordun.
Ahmet Bey, Dursun Bey'le birleştik bakın aynı şeyse
Hayır, beklemiyordum. <laughs>
Evet.
ben destekliyorum.
Atatürk dediyse tamam, bitmiştir
Çok güzel öneri.
Yok yani yüz yıl önce söylemiş yani bunu.
benim işim. Bir itirazım
Evet.
Abi çok genelde
Yok.
vardı da hani
Evet.
muhalif oluyoruz, karşı tarafta oluyoruz
vazgeçtim.
Genelde muhalif mi oluyorsunuz bir?
ama genelde fikirlerimiz uyuşmuyor ama şu anda çok makul yani.
Mesela şeyde muhalifiz. Şimdi Aralık iki bin yirmi bir aylık enflasyon yaklaşık yüzde on dört.
Çok makul.
Aralık iki bin yirmi iki aylık enflasyon bir nokta on sekiz, on, on katı. E o zaman dış güçler vardı da şimdi dış güçler yok. Demek ki dış güçler hikaye. Alınan tedbirler önemli. Yani
Bunu niye söylediniz şimdi?
Evet.
Gaffar Bey'e mi?
dış güçler, ha evet.
Ha dünya, tüm dünyada, tüm dünyadaki o küresel operasyonu siz görmüyor musunuz?
Yani gıda, mıda filan ama bak işte Türkiye'de dış güçler dış güçler aynen devam ediyor.
Görmüyor musunuz onu yani?
A, a, yok, aynen devam ediyor ama hükümet
Ben Türkiye'ye yönelik operasyon değil mi? Tüm dünyadaki bir şey anladım. Görmüyor musunuz onu?
ya işte o zaman bu operasyon iki bin, iki bin yirmi ikide yirmi ikide te, sonuç alınmamış o zaman.
Ona haberiniz yok mu? Ben tercüme edebilirim size yani. Ben tercüme edebilirim size. Kolay bir şey değil o yani.
Yok, tercüme etmene gerek yok. Ben anlıyorum yani.
O kolay bir şey değil bakın. Yani onunla mücadele etmek kolay değil.
Yok öyle dış güçler falan
Hayır hayır.
Onunla
yok.
Tedbirler önemli diyor ya.
mücadele etmek öyle sivrisinek mücadelesine benzemez Dursun Bey.
Ya tedbirler önemli.
Sivrisinekle mücadele değil o.
Bak, bak, bak şimdi ya ben bir e, matematiksel
Yani dış güçler size öyle operasyon çektiğinde dolarınız zıplar, dolarınız
Hayır,
gerçeğe
zıplar,
dış güçlere itiraz
Sayın Yakınca
kurunuz zıplar.
etmiyordur zaten de.
bak diyorum ki bakın hükümet ciddi olursa, tedbirlerini alırsa bak bir yıl önce on dört olan enflasyon, aylık enflasyonu onda birine indirebiliyor.
Öyle sivrisinek mücadelesine benzemez o iş yani. Siz enflasyon, enflasyonun, Dursun Bey enflasyonun böyle düğmeyle düştüğünü mü zannediyorsunuz ya?
Demek ki dış güçlerin gücünü sıfırlayabiliyorsunuz. Ne düğmesi ya?
Yani düğmeye basınca, efendim bakın gecikmez ekonomide bakın.
Ben gazeteci değilim. Ben işletme doktorası yaptım.
Bakın ekonomide o zaman bilmeniz lazım.
Dolayısıyla bu konuları anlarım. Biliyorum işte.
O zaman bir nasıl yaptınız o doktorayı efendim?
Biliyorum. Dış, dış güçlerle ilgisi yok.
O doktora yaptıysanız bilmeniz lazım. Enflasyon düğmeye basınca düşmez.
Dış güçlerle ilgisi yok. Yok.
Enflasyon dediğiniz şey bir süreçtir. Başlar, ona gecikme zamanı, İngilizcesi lag time, yani bir yansır ekonomiye şöyle bir çizgi çizer. Siz tedbirlerinizi alırsınız, tedbirlerin karşılığını görürsünüz. Bu stüdyoda sayın hocamız bağlandı bize, dakikalarca anlattı. Baz etkisi anlattı, o grafiklerin nasıl şekillendiğini anlattı. Yani doktorayı değil de ona bakın, boş verin doktorayı yani.
Biz, biz onların hepsini okuduk.
O iş şöyle düğmeye basarak olmuyor.
Dersini verdik. Tamam mı hocam?
Hükümet her zaman ciddiydi. Hiçbir zaman ciddiyetsiz yaklaşmadı.
Yok. İşte bak farkı koyuyorum.
Hala ciddiydi. Şimdi siz böyle lafın arasına bir şey söylüyorsunuz.
Farkı koyuyorum ben.
Hükümet ciddiye alsaymış falan filan.
Yok. Yok.
Her zaman ciddiydi hükümet.
Enflasyonla mücadele Aralık'ta başladı. Hükümet için söylüyorum.
Ondan önce mücadele yoktu.
Hükümet üyesi misiniz? Nereden öğrendiniz bunu?
Hayır, takip ediyorum ben.
<laughs> Nereden öğrendiniz? Ben de takip ediyorum.
Okuduğumu anlıyorum.
Ben de takip ediyorum.
Yani
Emin Bey.
Pek anlamamışsınız gibi yani.
evet. Yani
Bilmiyorum.
Emin Bey, bir izleyicimiz.
siz mi hükümet üyesisiniz? Savunuyorsunuz yani.
Ben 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 gazeteciyim, gördüğümü anlatıyorum.
Hükümeti sonuna kadar savunuyorsunuz.
Abi, Aralık'ta başladı diyorsunuz ya.
Evet, Aralık'ta başladı.
Efendim ben bakın biraz önce sizi savundum. Ben hükümeti savun, hükümetle savun, hükümet savunmakta sorumlu olan kişi değilim
Ya. Hayır,
Biraz önce aynı fikirdeyim dedi ya.
ben yani. Biraz önce sizi savundum.
tamam ben de onu söylüyorum. Ama dedim o fikir, aynı fikirdeyiz ama bunda farklı fikirdeyiz dedim.
Ne güzel söylüyorsunuz dedim. Yani doğru olanı bak ama böyle yani haksızca efendim enflasyon Aralık'ta başladı.
Hepsinde aynı fikirde olamayız ki.
Başlamadı, hatta Ocak'ta başlayın deyin de tamam olsun ya. Ocak'ta başlayacak deyin yani.
Ya Aralık'ta düştü.
Peki Emin Bey.